Değil mi? Hani koşuşturuyoruz, oraya yetişmemiz lazım, işte bir sürü işimiz var. Nefes aldığımızı unutuyoruz. Ta ki bir öksürük krizi tutana kadar, bir hıçkırık tutana kadar ya da bir tıkanma gerçekleşene kadar o zaman derin bir nefes alma ihtiyacı hissediyoruz. Nefes farkındalığı dediğimiz bir alan var bizim. Aldığınız nefesin her an farkında olmak. Şimdi hem bunu yaparak ben her an aldığım nefesin farkında olacağım. Peki diğerlerini nasıl yapacağım? Sadece nefesimi düşünürsem işte kitap okuyamam ki, birini dinleyemem ki diye düşünebilenler var. Fakat bu mümkün. Belli bir süre sonra nefesi tanıdığınızda, birazdan daha farklı konulara gireceğim. Nefesi tanıdığınızda, nefesle ilgili çalışmalar yaptığınızda şöyle bir alanda oluyorsunuz. Her an aldığınız nefesin farkında oluyorsunuz. O nefesi alırken olmakta olan her şeyin de farkında oluyorsunuz. Yani sizde bir çeşit genişleme, zihinsel varlığınız genişliyor. Bunu birçok şeyle yapabilirsiniz ama dediğim gibi benim konum nefes olduğu için ben bunu nefesle anlatacağım. Yoksa diğer dostlarımın ya da arkadaşlarımın anlattığı her şey herkese faydalı. Ben önce benim misyon olarak belirlediğim bir şey var. Bazı kimliklerin altına girmekten hoşlanmıyorum. Ben şuyum demekten hoşlanmıyorum. Çünkü hepimiz her şeyiz. Ve aslında hiçbir şeyiz. Tanrı'nın düşleriyiz diye değerlendiriyorum ben. Ama madem buradayız ve madem nefes alıyoruz, o zaman buradaki ilk soru neden burada olduğumuzu düşünmek ve kim olduğumuzu düşünmek. Sadece kim olduğunuzu bildiğinizde ve neden burada olduğunuzu anladığınızda mutlu varlıklar haline gelirsiniz. Bilmiyorum, çoğunuzda belki olmuştur. Hep bir boşluk olur insanın hayatında. Bir kursa gider, birileriyle tanışır, belki evlenir, belki ama hep bir boşluk vardır. Ve bir türlü dolmaz o boşluk. İşte o kendini tanımayan insanlarda olur. Yani içsel mutluluğu henüz yakalayamayan insanlarda o boşluk her zaman olur. Nefes ne yapıyor size? Nefes size şunu öğretiyor. <clears throat> Her daim anda kalmayı, her daim dışarıdan hiçbir şeye ihtiyacınız olmadan mutlu olabileceğiniz bir birey olduğunuzu, içinizde mutluluğu hatırlatan, nefes almak bir mutluluktur. Hiç şöyle derin nefesler alarak kendinizi hissetmeye çalıştınız mı?
Ben zatürre geçirdiğimde onun çok büyük mutluluk olduğunu anlamıştım.
<laughs> Bir şeyler geçirmeden anlayalım, daha güzel olsun.
Nefes alamamak kadar korkunç bir şey yok yani.
Nefes almak çok güzel bir sistem. Hakikaten çok güzel ama farkında olarak almak çok daha özel bir konu. Çünkü dışarıdan hiçbir şeye ihtiyacınız olmadığını fark ediyorsunuz. Mutlu olmak için kimseye ihtiyacınız yok.
Huzurlu olmak için, neşeli olmak için hiç kimseye, hiçbir ideolojiye, hiçbir felsefeye, hiçbir öğretiye, hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Dışarıdan beslenmeye ihtiyacınız yok. Sadece nefesinizi tanıyın, kendinizden beslenin. Öğrenmek için elbette her şeye girmek, bakmak, çıkmak gerekiyor. Buna katılıyorum çünkü ben de öyleyim. Ben nefes eğitmenliği yapıyorum ama bunun yanı sıra Reiki Master'lık, çeşitli